Canlarım selam, hepiniz VIP Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. 2022 AYT Fizik kampımız başlıyor. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Geçtiğimiz günlerde YouTube üzerinden bir anket yapmıştım ve bu ankette öğrencilerimize AYT Fiziğe başlayıp başlamadıklarını sordum. Ve anket sonuçlarında öğrencilerimin %80'inin henüz AYT Fiziğe çalışmaya başlamadığını gördüm. Ve bu durumda benim de bir çalışma yapmam gerekiyordu. Yani öğrencilerime bir şekilde AYT Fiziği tekrar bitirebilecekleri yeni bir plan yapmam gerekiyordu. Arkadaşlar bu planı hazırladım. Bu videoda AYT fiziği hafta hafta, hatta gün gün neler yapmanız gerektiğini göstereceğim bir planı paylaşacağım. Aynı zamanda AYT fizik kampımızda kullanacağımız kitabın detaylı bir şekilde videosunu sizlere çektim. Yani kitabın görünümünden sayfa görüntülerine kadar, kaç sayfa olduğuna kadar, sorularının ne düzeyde olduğuna kadar, yani kitabın detaylı bir şekilde AYT fizik kitabının tanıtımını da sizlere yapacağım arkadaşlar. Şimdi kampımız her düzeyde öğrenciye hitap ediyor. Yani öğrencinin diyelim hocam diyor ben daha TYT'yi bile bitirmedim. Hani AYT'ye başlayabilir miyim? Bakın arkadaşlar, TYT ile AYT fizik arasında sizin düşündüğünüz kadar bir bağlantı yok. Hatta TYT'nin elektriği ile AYT'nin elektriği arasında bile bir alaka neredeyse yok. Dolayısıyla siz şöyle düşünmeyin. Hocam ben TYT'yi bitirmedim. Hani TYT'yi bitirmeden AYT'ye başlanır mı? Kesinlikle böyle düşünmeyin. Başlanır. Çok da güzel başlanır. Ben sizlere başlamadan önce ne yapmanız gerektiğini veya TYT'den bir iki tane küçük konu var. Hangilerini bitirmeniz gerektiğini birazdan sizlere paylaşacağım. O bir iki tane konuyu bitirdikten sonra zaten sizlere onun için biraz süre veriyorum. AYT fiziğe gönül rahatlığıyla başlayabilirsin. Hiçbir sorun olmaz. Yeter ki plana elinden geldiği kadar uymaya çalış. Yine planda da küçük bir esneme payı bırakacağım arkadaşlar sizlere. Yani planın çok hafif 1-2 hafta dışına çıkmanızda da bir sakınca olmayacak. Yani kalan sürede biz AYT fiziği düzgün bir şekilde bitireceğiz. Bakın yüzeysel bir tekrardan bahsetmiyorum. Yani bir konuyu bir iki videoyla hallettiğimiz böyle bir tekrar çalışması gibi düşünmeyin. AYT fiziği sıfır olan öğrenciler dahi bu kampı bitirdiğinde çok rahat bir şekilde AYT fizikten 8-9 net yapar hale gelecek. Daha sonra ÇEKAP fizik diye biliyorsunuz her sene yapıyoruz bunu. ÇEKAP fizik dediğimiz tekrar kampımızı yapacağız. Bir ay, 1,5 ay gibi bir sürede de bunu bitireceğiz. Ve o kamp bittikten sonra o 8-9 olan netleriniz de çok rahat 13-14'lere çıkacak arkadaşlar. Hep birlikte bunu göreceğiz. Şimdi sözü daha fazla uzatmayalım da kampın programına artık geçelim arkadaşlar. 2022 tayfa VIP Fizik 14'te 14 kampımız 17 Ocak tarihiyle başlıyor arkadaşlar. Bu tarihi seçmemizin ana nedeni 12. sınıfa giden öğrencilerimizin hani yazılıları tam olarak bitsin.
Dolayısıyla hani rahat bir şekilde kampa başlasın. Birinci nedeni bu. İkinci nedeni TYT fizikte hiçbir konuyu çalışmayan, hani sonuçta öğrencilerimiz bu zamana kadar fiziği erteledi. Daha çok matematik ve Türkçe çalıştı. TYT fizikte hiçbir bilgisi olmayan öğrencilerimizin en azından AYT'ye geçmeden bitirmesi gereken 1-2 tane konu vardı. Bunlardan bir tanesi fizik bilimine giriş, bir tanesi de kuvvet ve hareket. Arkadaşlar bu iki konunun videolarını izleyecekler. Ne zamana kadar? Bu videonun yayınlandığı günden 17 Ocak'a kadar olan sürede herkes bir kere bu iki tane eksiğini tamamlayacak. İkinci olayımız, kampta kullanacağımız kaynağı olmayan öğrencilerimiz için kaynağını alabilecekleri bir zaman vermem gerekiyordu. Çünkü bu kamp kaynak olmadan ilerlenmez arkadaşlar. Çünkü yani bu kadar videoyu, bu kadar konuyu yazarak bu kadar sürede bitirmemiz imkansız arkadaşlar. O yüzden kesinlikle bir kamp kaynağımız olmak zorunda. Kampta kullanacağımız kaynağın detaylı videosunu zaten 1-2 dakika sonra sizlere tanıtımını yapacağım arkadaşlar. Şimdi 17 Ocak'ta başlıyoruz ve bu kamp videolarını ayarlarken, yani konularını ayarlarken videoların süresine dahi baktım arkadaşlar. Tek tek her şeyi inceledim. Yani gerçekten yapılabilir mi? Mesela bir haftada bu konular bitirilebilir mi? Buna dikkat ettim. Şimdi çok kolay mı? Yani bu kampı yürütmek çok kolay mı? Hayır arkadaşlar. Yani 3 ay gibi bir sürede bütün AYT fiziği bitiriyoruz. 11. sınıf ve 12. sınıfın tamamını bitiriyoruz. Dolayısıyla bu öyle bir haftada bir konu bitireyim, yayla gibi rahat rahat çalışayım tarzında kesinlikle bitmez. Zaten o kadar büyük bir zamanımız kalmadı. Yani bu kampı bitirip kalan bir iki ay üzerinde de 2 ay gibi bir zamanda da tekrar çalışmalarımızı yapıp sınava 14'te 14 yapmak için gitmemiz gerekiyor. O yüzden arkadaşlar benim bu yazdığım programa harfiyen uymaya çalışın. Şimdi burada öğrenciler biraz farklılık gösterebilir. Yani öğrencilerimiz seviyesine göre burada biraz davranabilir. Nerede davranacak seviyesine göre? Bir kere bu videoların izlenmesinde herhangi bir fark yok. Herkes buna uyacak arkadaşlar. Fakat mesela bakın ben burada ne demişim? Vektörlerle ilgili soru bankasındaki soruları çöz. Yani genel olarak şöyle yaptım arkadaşlar. 2 gün konu videoları ve soru çözümleri, bir gün kitabınızdaki soru çözümleri. Yani kendinizin soru çözmesini istedim. Sonra tekrar 2 gün konu ve soru videoları, daha sonra tekrar kitabınızdan soru çözümü yapmanızı istedim. Program genel olarak böyle ilerliyor. Ama burada Eğer sizin nasıl diyeyim seviyenize göre davranın. Mesela burada sizin seviyeniz çok iyi değilse, yani yetiştiremiyorsanız arkadaşlar soru bankasından soru çözmeye dahi vakit ayırmayabilirsiniz. Bakın çok net bir şekilde söylüyorum. Çünkü bizim kamp kitabımızı bitirdiğinizde bir soru bankasının fazlasını bitirmiş olacaksınız. Yani öyle konular var ki ben 60-70 tane soru çözdüm zaten o konuyla ilgili. Dolayısıyla sen bütün soruları zaten göreceksin, merak etme. O yüzden kalan bu sürede eğer seviyen çok iyi değilse, yani böyle yetiştirememe gibi bir durumun oluşuyorsa, bakın kesinlikle sizlere tavsiyem hani soru bankasını bırakın ama bu kitabın soru çözüm videolarını bırakmayın. Çünkü bu kitabın soru çözümleri, soru seçimleri tamamen arkadaşlar sınavda gelebilecek soruların ve MEB kitabındaki soruların benzerlerinin harmanlandığı bir kitap. O yüzden onu %100 bitirmeniz gerekiyor. Şimdi ama seviyemizde bir sorun yoksa, yani fiziğimiz zaten belirli bir noktadaysa, o zaman arkadaşlar bir soru bankasından da bu üçüncü gününüzü soru çözümüne ayıracaksınız. Yetiştiremiyorsanız üçüncü gününüzü de konu videolarına ve soru videolarına ayıracaksınız. Haftanın 6 günü en az 2 etüt yapmanız gerekiyor. Her gün 2 kez masanın başına oturup fizik çalışman gerekiyor. Aksi takdirde bitmesi gibi bir şey mümkün değil arkadaşlar. Bakın bazı haftalara 2 konu koyarken bazı haftalara sadece bir konu koydum. Çünkü ben yetişmeyeceğini bildiğim bir şeyi yapmam. Yani ben atışların her sene soru gelen bir konu olduğunu biliyorum. Ve atışların çok güzel bir şekilde bitirilmesi gerektiğini bildiğim için 1-2 günde bitmeyeceğini de biliyorum. O yüzden atışları bakın bir haftaya yaydım. Aynı şekilde itme ve momentum her sene soru geliyor ve çok önemli bir konu, bir haftaya yaydım. Ama ne yap? Mesela burada basit makineler ve Newton yasalarını bir haftada hallettik. Bu şekilde arkadaşlar ilerleyeceğiz. 2 gün videolar, bir gün soru çözümü, hatta bir gün ara. Genelde böyle program ilerliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve daha sonra Mart ayını da dolu bir şekilde geçiriyoruz. Şimdi 12. sınıf konuları sizler hani yazılılara falan girerken yeni bitirdiğiniz için arkadaşlar zaten biraz aklınızda olacak. Dolayısıyla bu kampta 12. sınıf konularını görürken, yani çembersel hareket olsun, basit harmonik hareket, bakın bunları görürken çok rahat bir şekilde ilerleyebildiğinizi göreceksiniz. Çünkü siz bunları yeni gördünüz. Dolayısıyla daha rahat bir şekilde hemen anlayacaksınız. Ama 11. sınıf konularını göreli bayağı olduğu için onlarda zorlanabilirsiniz. O yüzden Ben 11 konularını böyle fazla sıkıştırmamaya çalıştım. Mesela bakın manyetizmayı bir haftaya şu şekilde yaydım arkadaşlar. Dolayısıyla kampımız, ben dedim ya size gerçekçi bir kamp yapmaya çalıştım. Ben normalde Mart'ın son günü bitirmeyi hedefliyordum hani kampı. Ancak arkadaşlar yani gerçekçi olmam gerekirse öyle olmadı. Ve Nisan'dan da bir hafta çalmak zorunda kaldım. Ve Nisan'ın 10'u itibariyle kampımız tamamen bitmiş oluyor. Nisan'ın 10'undan sonra Mayıs, Haziran gibi bize 2,5 ay kadar neredeyse bir zaman kalıyor. Biz bu zaman içerisinde de ÇEKAP Fizik videolarıyla tekrarlarımızı yapacağız. Ve arkadaşlar ÇEKAP Fizik adında 2 tane kitap çıkartacağız. Bunun hazırlıkları yapılıyor. Yani bu kitaplar gerçekten efsane olacak arkadaşlar. O kitapları da ben o kampa yetiştireceğim arkadaşlar. Şimdi eğer sizlerin bu kampta 1-2 hafta sarkması olursa, hani hasta olabilirsin veya yetişmez olabilir. Bakın arkadaşlar kesinlikle Nisan sonuna kadar sizlere süre veriyorum. Yani Nisan sonuna kadar, yani bakın 1, 2, 3 hafta. 3 hafta esneme payı bırakıyorum size. Ama bu Nisan sonunu kesinlikle geçirmeyin. Yani 30 Nisan'da herkesin AYT fizik çalışmalarına noktayı koyduğunu ben göreceğim. Mayıs ve Haziran ayları en azından bize kalacak. Mayıs ayında bir ayda ÇEKAP fiziği bitirirsiniz. Haziran ayında da sürekli böyle deneme falan çözersiniz ve sınavınıza girersiniz. Bakın sizlere 3 haftalık da bir esneme payı da bıraktım. Şimdi kampta kullanacağımız kitabın tanıtım videosuna gidelim. Gençler, AYT fizik kampımızda kullanacağımız kitap bu kitap. Bana mail üzerinden birçok öğrencimiz hocam kampta kullanacağımız kitabın bize bir videosunu çekebilir misiniz? Yani kitap kaç sayfadan oluşuyor, sayfa boşlukları nasıl? Yani genel olarak kitabın tanıtımını bize yapar mısınız demişlerdi. Bu videom aynı zamanda o öğrencilerime de gelsin. Şimdi arkadaşlar bu kitap benim YouTube'daki AYT videolarımın tamamıyla birebir uyum içerisindedir. Yani soru çözüm videoları ve konu anlatım videolarının tamamı bu kitabın içerisindedir. Şöyle kitabın kalınlığına baktığınızda zaten ne demek istediğimi çok iyi bir şekilde anlayacağınızı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bu kitaba sadece bir konu anlatım kitabı olarak kesinlikle bakamazsınız. Bu kitap hem konu anlatımı hem de soru bankası olarak bakabilirsiniz. Dediğim gibi 440 sayfa olmasından da zaten bunu ispatlıyor arkadaşlar. Bu kitabı bitiren bir öğrenci bir konu anlatım kitabı bir de soru bankası bitirmiş oluyor. Zaten genel olarak videolarla uyumlu bir şekilde kitapla ilerlendiği zaman herhangi bir soru bankasında, yani bunu laf olsun diye gerçekten söylemiyorum, herhangi bir soru bankasında karşılaşacağınız bütün sorularla karşılaşmış oluyorsunuz. Aynı zamanda arkadaşlar bu kitabı hazırlarken MEB kaynaklarını birebir incelediğim için, her birini sayfa sayfa taradığım için, dolayısıyla siz bu kitabı bitirdiğinizde MEB kaynaklarının da önemli noktalarını görmüş olacaksınız. Yani sanki onları da taramış gibi olacaksınız arkadaşlar. Kitabın ön kapağı bu şekilde.
Arka tarafında ara sınıfların kullanabileceği kitapların görüntülerinin olduğu bir sayfa var arkadaşlar. Kitap Viva Kitap üzerinden satılıyor. Dolayısıyla hani Viva Kitap'tan alabilirsiniz bu kitabı. Kitabın basıldığı dönem gerçekten çok sıkıntılı bir dönemdi arkadaşlar. Oranın sahibi Muhammed Bey hastalanmıştı. Çalışanlarından 5-6 tanesi hastalanmıştı falan. Hani bu süreci daha önceki videolarda bahsetmiştim. Dolayısıyla kitap böyle karışık bir döneme denk geldi ve içindekiler kısmını falan buraya koymayı unutmuşlar. Yani canları sağ olsun diyorum, artık ne yapayım. Bir sonraki baskılarda falan bu sorunu halledeceğiz. Şimdi kitabın ilk sayfası bu şekilde vektörler konusuyla başlıyor. Bakın arkadaşlar, gerekli boşlukların bırakıldığına dikkat edin. Hani böyle iç içe her şeyi sokuşturmadım ama laf olsun diye boşlukta bırakmadık. Yani soru çözümlerinin olduğu yerler daha sık ama konu anlatımı yaptığım yerler birazdan göreceksiniz mesela buralar soru çözümleri. Konu anlatımı yaptığım yerlerde daha rahat boşluklar var. Hani sizler de notlarınızı alabilin diye arkadaşlar. Bakın kitap bu şekilde ilerliyor. Her konunun sonrasında genelde 2-3 tane soru çözüm videosu var. Hatta arkadaşlar video, yani konu neyi gerektiriyorsa. Mesela öyle konular var ki itme ve momentum gibi her sene soru gelen konular var. O tür konuları ben 60-70 tane soru çözerek hani videoları bitirdim. Dolayısıyla hani sizin görmediğiniz bir soru türü falan kalmamış olacak. Bu kitabı bitirdiğinizde bakın kitapta gördüğünüz gibi konu anlatımlarının olduğu yerde özellikle hani boşluklar falan var. Kitabın dizaynı, tasarımı, her şeyi bana ait. Henüz bu kitap bir dizgiye girmedi. Yani bazı sorular o yüzden biraz büyük görünüp bazı sorular biraz küçük falan görünüyor ama kitap gerçekten çok büyük emekler içeriyor arkadaşlar. Şunların hepsini tek tek ellerimle çizdim. Yani daha fazla bu kitabın neyini anlatabilirim? Bu kitabı bitiren bir öğrenci zaten bütün soru çeşitlerini görmüş oluyor. Öyle boş kitap olarak asla düşünmeyin. Ve bu kitabın fiyatını diğer kitapların fiyatıyla kıyaslarken lütfen şuna dikkat edin. Bu kitap bir konu anlatımı, bir de soru bankasının içerdiği ve YouTube'daki video desteği olan bir kitap. Yani bütün konu anlatımlarının ve bütün soru çözümlerinin tarafından anlatıldığı bir kitap olarak bakın. 440 sayfa olmasını da ve renkli olmasını da aklınızdan arkadaşlar çıkartmayın. Yani bir ders anlatırken ya öğrenciler acaba şunu da merak ediyor mudur diyerekten bakın bir öğrenciye el kaldırıp soru dahi sordum arkadaşlar. Hocam şöyle olsa nasıl yapardık dedirttim. Yani sanki sizlerle karşılıklı ders işliyormuş gibi arkadaşlar bu kitabı hazırladım ve gerçekten çok güzel oldu. Son derecede memnunum. Yani kitabın içeriğinden, kalitesinden zerre kadar şüphem yok. Ben bir AYT fizik çalışmasını bu kitap olmadan düşünemiyorum arkadaşlar. Yani o derece söyleyeyim size. Bu kitabın içerisinde efsane tekrar soruları da var. Sıra sende soruları da var. Her Yani her türlü soruyu bakın basitinden zoruna kadar ÖSYM'nin sorma ihtimalini düşündüğüm her soruyu ben sizlere gösterdim. Hiçbir şeyden çekinmedim. Bazı videolarım o yüzden biraz uzun bile oluyor. Videoyu 30 dakikanın altında tutmam mümkün olmuyor. Yani 35-36 dakika bile oluyor. Çünkü ya şunu da sorabilirler dediğim her şeyi anlatıyorum arkadaşlar. Kitap bu şekilde. Umarım alanlar zaten memnun arkadaşlar. Yorumlara da bakabilirsiniz, YouTube'daki yorumlara. Bu kitabı alanların herhangi bir memnuniyetsizliğinin olmadığını sizler de göreceksiniz. Son söz olarak şunu söylüyorum arkadaşlar. Yani bu kitap olmadan ben bir AYT fizik çalışması düşünemiyorum. Bir de aklıma gelmişken öğrencilerim genelde yorumlarda bunu bana soruyor. Bunu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar AYT fizik kampı için özel yeni videolar falan çekilmiyor. Çünkü bu bir tekrar kampı değil. Tamamen konuları bitirme kampı. Yani kanaldaki videolarla ilerlemeniz gerekiyor ve sizlere gösterdiğim kitapla ilerlemeniz gerekiyor. Kitabı aldığınızda videolarınız zaten hazır. Sadece manyetizma videoları eksik. Onları da zaten bugünlerde yüklüyorum. Manyetizma videoları da yüklendikten sonra kitabın herhangi bir videosu eksik olmuyor. Dolayısıyla istediğiniz hıza göre ilerleyebileceksiniz. Çünkü videolar hazır olacak. Artık kampta görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.